Kara Kartal'da bir numara krizi, az önce biz de bültenimizde yer verdik bu habere. Beşiktaş'ta Ersin Destanoğlu'nun ardından Mert Günok'un da sakatlanmasının ardından bir numarada kriz patlak verdi. UEFA Avrupa Ligi'nde yarın deplasmanda Lyon'la oynanacak karşılaşmada ve Galatasaray derbisinde kalenin 19 yaşındaki Göktuğ Baytekin'de olması bekleniyor denmiş. Emir Yaşar da beklemede deniyor değerli izleyenler. Genç oyuncunun da şans bulabileceği söylenmiş. Transferde hedef Zalewski. Kara Kartal'da ara transfer dönemi hareketli geçecek. Sol kanat hattına bir hamle yapmayı planlayan yönetim İtalya Serie A temsilcisi Roma'dan Nikola Zalewski'yi gözüne kestirdi. 22 yaşındaki futbolcu için çalışmalar başlayacak denmiş. Bildiğiniz gibi bir süre Galatasaray'da oyuncu için devreye girmişti.